Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün iPhone telefonumuzu bilgisayarımızda webcam'e dönüştürüyoruz arkadaşlar. Bunu yapması çok basit. Ben webcam kullanıyordum ve bin iki bin liralık webcam'ler var biliyorsunuz, kaliteli piyasada olan webcam'lerden bahsediyorum. Yani Logitech falan olsun. Ben kendi telefonum iPhone X S olmasına rağmen eski bir telefon ama onun ön kamera performansını hala hiçbir kamerada neredeyse yakalayamadı. Bugün sizlere de ön kameramız, iPhone'daki ön kameramızla beraber veya arka kamerada fark etmez, ikisinde nasıl webcam yapılır ve webcam özelliğiyle beraber yayınlarımızda veya videolarımızda nasıl webcam'e ekleyebiliriz onları göstereceğim. Olay çok basit. Ben de webcamlerimi sattıktan sonra telefonumu webcam yapabileceğimi araştırdım. YouTube'da karışık videolar var. Gerçekten de işe yarar videolar var ama çoğu da karışık anlatıyor. Bugün sizlere basit bir anlatımını gerçekleştireceğim. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle yapmamız gereken iTunes indirmek. Microsoft Store'a giriyorsunuz, iTunes yazıyorsunuz ve indiriyorsunuz çıkan uygulamayı. Aşağıda linklerini vereceğim ki iTunes'i zaten linkini vermeme gerek yok. Microsoft Store'da da göreceksiniz. Bunu ben de yeniden dene diyor. Zaten iTunes benim bilgisayarımda yüklü olduğu için ki göstereyim şurada da. O yüzden benim yüklememe gerek yok. İkinci olarak da arkadaşlar tarayıcınızdan EpocCam indir yazıyorsunuz. Buradan aşağı gelip Elgato EpocCam Windows Setup Guide'yi görüyorsunuz ki burada girdikten sonra Camera Hub Setup yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve Elgato Downloads diyorsunuz. Buradan da zaten aşağı geçip burada Camera Hub indir yazıyor. Bunu direkt indiriyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Download'a tıklıyorsunuz ve iniyor. Bunu da göstereyim ikinci uygulama olarak Elgato Camera Hub diye. Bilgisayarda işimiz bitti arkadaşlar. Yapmamız gereken telefona geçmek. Telefonda da şimdi anlatıyorum uygulamalı bir şekilde. Evet arkadaşlar, telefonumuzda da geldik. App Store'u açıyoruz. App Store'da EpocCam uygulamasını yazıyoruz ve ilk açılan sayfadakini indiriyoruz. Ki siz para ödemek isterseniz bir webcam'in bin lira iki bin lira olduğu dönemlerde üç yüz lira hiçbir para değil arkadaşlar. Normal Pro'sunu alıyorsunuz ve bin seksen p işte olsun, mikrofon, e, mikrofon kalitesini test etmek olsun, işte mikrofonu da kullanma olsun, bütün özellikler açılıyor ki bu üç yüz lira sadece tek seferde ödeyeceğiniz ücret. Ücretsiz olanı indirdikten sonra arkadaşlar burada aç kısmı var. Burada açıyoruz. Wi-Fi'den de bağlanabilirsiniz. Aynı Wi-Fi'den, aynı U S B'den de, ama sağlıklı olması için tabii ki de U S B'yi kullanmanızı tercih ediyorum. Hemen şimdi de bilgisayarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, telefonda da az önce görmüş olduğunuz gibi bu şekilde iniyor Elgato EpocCam. Ve yapmanız gereken U S B'yi iPhone'la U S B bağlantısı veya bilgisayarınızda Type-C giriş bağlantısı varsa ki iPhone şarj kablonuz da olur. Ama tip A girişli kabloları da e, varsa bilgisayarınızda, yani Type-C giriş yoksa tip A girişli kabloyu bağlıyorsunuz ve telefonunuza bağlıyorsunuz. Ve yapmanız gereken işlem, düzenlemeye giriyorsunuz. iTunes'i burada açıyorsunuz. Telefonunuzda çıkan bu telefona güven e, simgesi ilk defa iTunes'e giriş yapanlar için bilgisayarında güven simgesine tıklayıp şifreyi giriyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Burada zaten aygıtın bilgileri çıkacak ki bu zaten bizim işimize yaramıyor. iTunes'i tamamen kapatmıyoruz ve ikinci olarak Elgato'ya tıklıyoruz ve bu kadar basit olay. Ee, zaten U S B ile bağlıysa Wi-Fi ile bağlantı da gerçekleşebiliyor EpocCam'daki sağlıklı olan bence U S B ile bağlantı, çünkü gecikmeler yani olmuyor. bir megabit internetsiz olsa bile U S B ile bağlı olduğu için kamerada gecikme olmuyor dediğim gibi. Buradan bu uygulamayı yapıyorsunuz ve direkt zaten açtığınızda kameranız geliyor ve webcam şeklinde işte açtığınız bir uygulamadaki TikTok Live Studio'da göstereyim ben sizlere nasıl yapabildiğinizi. O B S şekli şu an O B S'ten kayıt aldığım için O B S'e girsem kayıt direkt duruyor. Burada şu an güncelleme olduğu için ben gösteremiyorum ki siz burada O B S'den kamera ayarlarını yapıp direkt gösterebilirsiniz. Yani şöyle kamera aygıtı seçiyorsunuz ve orada Droid Cam yazıyor zaten. Onu da tıkladıktan sonra artık webcam'iniz hayırlı olsun, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.